Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan yepyeni fotoğraflar geldi. İbrahim Çelikkol'un fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medya üzerinde büyük merakı sebep olan fotoğrafları Sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar İbrahim Serik Gollü bir zekalaya hakkında yeni video, fotoğraf ve haberleri izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.